Favori günüme geldik. Barfiks. En son nerede kaldık? Düzgün formda altı tekrar, tamam. Şöyle bir baktım da iki hafta önce yani dört tane falan çıkarabiliyormuşum, şimdi altı. Şimdi diyeceksin ki ulan sadece iki tane artırmışsın. Mal mısın? Olay sadece iki tane de değil. dörtten altıya çıkmak yüzde elli artış demektir. Matematik mi öğreteyim lan sana? İlerlemeye devam. iki haftada yüzde elli artış. Ne demek oğlum bu? Ha? Yüksek. Her neyse. Nasıl ısınıyoruz? Statik. Beden öncesi hareketleri. İleri, geri. Şöyle göstereyim bak. Şöyle kollar şöyle. Kollar biraz da böyle. Böyle değil. Bilekleri şey yap. Jumping jacks gibi şu hareketi yap. Bak ne yaptın? Dinamik esnemeni. Dinamik ısınmanı yaptın. Sonra ne yapacaksın? altı tekrar. üç set. Scapula pull-up'ını yap. Nasıl yapıyorsun? Koyuyorsun şöyle. Saldığını düşün. Çektin. Bırak. Çektin bırak. Bunu normal barfiks şekilde ayakların yere değmiyorken. üç set altı tekrar yap. Sonra görüşürüz. Vaziyet tamam. Isındık. Aksiyon hazırız. altı tekrar tamam. Nizami hadi hadi hadi. Tuttuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hissettin değil mi enerjiyi? Ben hissettim, alttan alttan geldi. İyiydi ki. iki dakika bekle. İkinci sette görüşürüz. Set iki. Say. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fark ediyor musun? Giderek formlar nizami ve güzel olmaya başlıyor. Hissediyorum, hoşuma gidiyor. İki dakika bekle, görüşürüz. Set üç. Say. Bir, iki, üç, dört, beş.
Biraz daha patlayıcıydı ha? Sanki hiç üçüncü sete kadar gelmemişiz gibi değil mi? Böyle devam edeceğiz. İki dakika bekle. Son set. Say. Oh. Şimdi sıra statik esnemede. Nasıl yapıyorsun? Bu şu gördüğün bana asıl on beş, yirmi, yirmi beş saniye üç set. Tamam mı? Her seferinde bir tık daha esne. Biraz daha o esnemeyi hisset, tamam mı? Bunu yap. Ondan bu ne lan? Oluyor oluyor, bir şeyler oluyor, şuna bak. Neyse. Ee, video beğendiysen beğen. Yorum atabilirsin. Merak ettiğin bir şey varsa sor lütfen. Ee, veya eleştirin. Fark etmez. Pozitif, negatif. Deneyebilirsin. Ondan sonracığıma ha, paylaşmak istiyorsan biriyle falan paylaş. Abone olmayı unutma. Tamam mı? Abone ol. Aa, şimdilik bu kadar. Ama diyeceğim son bir şey daha var.
Bu kadar ciddiye aldığın o hayat var ya, sonunda bundan da canlı çıkamayacaksın. Sadece küçük bir hatırlatma. Maskeli adam buradaydı.